Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlar, bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden nasıl bedava 3 günlük 3 GB internet kazanabilirsiniz, size onu göstereceğim. Dostlar, videomuza geçmeden önce sizlerden ricamdır, kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim dostlar. Dostlar, sizlerden ricam videoyu baştan sonuna kadar izlemenizdir. Çünkü bazı kaçırdığınız püf noktalar var. Onları kaçırdığınız zaman interneti alamıyorsunuz ve sonra abi olmadı, abi şöyle oldu diyorsunuz. Ondan dolayı dostlar, sizlere tavsiyem videoyu baştan sonuna kadar izlemenizdir. O zaman dostlar, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet dostlar, öncelikle Vodafone uygulamamızı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra zaten direkt uygulamanın ana sayfasında üst kısımda hikayeler bölümü var dostlar. Hikayeler bölümünü kaydırdığımız zaman 3 GB hediye diye bir hikaye var. O hikayeye tıklıyoruz dostlar. Dostlar, story'e tıkladıktan sonra zaten direkt sizi bu sayfaya yönlendirecektir. Bu sayfaya geldikten sonra zaten görüyorsunuz üst kısımda dostlar, gördüğünüz gibi zaten 3 GB hediye diye bir yazı yazmış oraya. E-posta adresini doğrula, 3 gün geçerli hediye 3 GB internetini kazan diye bir yazı da bırakmış oraya dostlar. Evet dostlar, şimdi butona tıklayalım. En aşağıda görmüş olduğunuz e-postanı doğrula butonuna tıklayalım. Ve hemen biz zaten öbür sayfaya atacaktır şimdi. Bekleyelim. Yönlendiriyor şu anda bizi. Evet dostlar, sıradaki işlemimiz buradaki kısımda hesap adı kısmına adımızı soyadımızı yazacağız dostlar. Adımızı soyadımızı yazdıktan sonra ikinci adıma geçebiliriz. Evet dostlar, son adıma geldik. Buradaki yapacağımız işlem şudur. Şu anda aktif olarak kullandığınız mail adresinizi, yani e-posta adresinizi buraya yazacaksınız dostlar. Ondan sonra dostlar, zaten mail adresinize, yani e-posta adresinize bir tane mesaj geliyor. O mesajdaki linke tıklayıp e-posta adresinizi doğruluyorsunuz. Ondan sonra zaten saatler içerisinde hesabınıza internetiniz tanımlanıyor dostlar. Evet dostlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.